Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel, çok kolay, çok şık bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim favori ören bayan iplerim var elimde. Çok güzel yüzde yüz akrilik bir ip. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. Dilerseniz iplerimizi kenara alarak modelimizi yapmaya başlayalım. Bunları örmek için de benim üç buçuk numara şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimizin ilmek sayıları altı ilmek ve katlarından artı üç artı birer tane de kenar ilmekten oluşmakta. Yani iki ilmek daha ekliyoruz. Ben haraşo üzerine kuruyorum modelimizi. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi yapabilirsiniz. Modelimiz ön yüzden kurulmakta. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters örüyorum. üç ters, üç tane düz. bir, iki, üç tane düz. Bir doluyorum. üç ilmek ters örüyorum. iki, üç. Bir doladım, üç ilmek ters ördüm. Şimdi üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç tane düz ilmek, bir doluyorum, üç tane ters ilmek örüyorum. üç tane ters ilmek, üç tane düz ilmek. bir, iki, üç tane düz ilmek. Bir doluyorum, üç tane ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane düz, üç tane düz, dört tane ters ilmek örüyorum. üç tane düz, dört tane ters ilmek. Yani bu sırada, ikinci sırada arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. üç, dört tane de ters. Bakın bu ajurlu, yani doladığımız ilmeğimiz onunla birlikte dört tane ters ilmek, üç tane düz ilmek, Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters ilmeğim var. üç ters. Burada bu dört tane düz ilmeğimiz var. Birincisini düz olarak ördüm. Bu sırasındaki iki ilmeği yönlerini çevirdim ve ikisini bir sağa doğru kestim. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. üç tane ters ilmek. Yani şurasıya kadar bizim bir modelimiz. Şimdi burada yine dört tane düzümüz var. Birincisini düz olarak ördüm. Sırasındaki ilmeğimin yönlerini çevirdim. Ve bu iki ilmeği sola doğru kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Arada üç tane ters ilmek. Yine bakın dört tane düz ilmeğime geldim. Birincisini düz olarak ördüm. Sırasındaki iki ilmeği yönlerini çevirdim. Bu ilmeklerimi sağa doğru kestim. Bir doladım, bir düz ilmek ördüm. üç tane ara ilmeğimiz bizim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada kenar ilmeğimden sonra üç tane düz ilmek. Bakın bir, iki tane ters ilmek, iki tane burada ters ilmeğim daha var. Bu iki tane ters ilmeğimi ikisini bir keserek alıyorum. Yani iki ilmeğimi tek ilmeğe düşürüp ilmek sayımı eski sayısına ulaştırdım. Arada üç tane düz ilmek, iki tane ters ilmek örüyorum. Bakın ajurlu ilmeğimizle birlikte iki ters. Bu iki tane ters ilmeğimin ikisini bir örerek tek ilmeğe düşürüyorum. Yani bu sırada ilmeklerimiz eski sayısına ulaştı. Arada üç tane düz ilmek. Yine bakın bir, iki tane ters ilmek. Bu iki ilmeğimi ikisini bir örerek tek ilmeğe düşürdüm. üç tane düz ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine üç tane ters ilmeğim var. üç tane ters ilmek ördüm. Bakın burada bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek doladım. Bu iki ilmeğimin yönlerini çevirdim ve sola doğru, pardon sağa doğru kestim. Arada üç tane ters ilmek.
Yine bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Birincisini düz olarak ördüm. Bir doladım. iki ilmeği yönlerini çevirdim ve sağ, sağa doğru kestim. Yine arada üç tane ters ilmeğim var. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeğin yönlerini çevirdim ve bu ilmeklerimin ikisini bir sağa doğru kestim. Arada üç tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra üç tane düz ilmek, üç tane ters ilmek. Yani ilmekler göründüğü gibi örülmek, örüyoruz. üç ters, üç düz şeklinde. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Ve modelimizi toplamda bir kere kurmuş olduk. Modelimiz bu altı sıranın tekrarından oluşmakta. Dilerseniz bir kere daha kuralım modelimizin. üç tane ters ilmek ördüm. üç tane düz ilmek, bir, iki, üç düz ilmek, bir doladım. Arada üç tane ters ilmek. Yine bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. üç tane ters ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Yani modelimizin ikinci modelimizi tamamladık. Yine bir, iki, üç tane düz, bir doladım. üç ilmeği ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladık. İkinci modelimizin de kurum aşamasını gösterdim. Modelimiz bu sıraların tekrarından oluşmakta. Arka sırada modelimiz göründüğü gibi örülmekte. Sadece ikinci sırada, yani arka sırada işlem yapıyoruz. Bu sırada ilmekler hep görüldüğü gibi.
Bir kere de hatırlamak için modelimizi kurduk. Modelimiz hep bu sıraların tekrarından oluşmakta. Bakın çok güzel bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Böyle kabartmalı, çok güzel duran bir model. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Hırkalar, mevsimlik süveterler, kazaklarda, şallarda kullanabilirsiniz. Alize'nin ipleriyle çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Hem örmesi de çok güzel ve çok keyifli bir model. Bakın ben burada bir yeleğe başlar gibi başladım bu modeli. Yani size de bir fikir olması açısından ben çok beğenerek ördüm. İnşallah siz de benimle birlikte örersiniz. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.